Merhaba değerli işletme yöneticileri. Lodestar ekibinden Mali Müşavir Sema Bekçi. Bu videoda sizlere kısa çalışma ödeneğinden bahsediyor olacağım. Koronavirüs salgını ile ilgili mücadeleyi hep birlikte vermemiz gerekiyor. Herkes üzerine düşeni yaparsa bu zorlu süreçten en az zararla çıkabiliriz. İşverenler, çalışanlar ve devlet dayanışma içerisinde olmalıyız. İşveren çalışanını korumalı, istihdamı düşürmemelidir. Ancak bazı işletmeler var ki faaliyetini azaltmak veya durdurmak zorunda kalmışlardır. Örneğin turizm işletmeleri, kuaförler, restoranlar, eğitim kurumları gibi. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Kısa çalışma ödeneği işte bu süreçte hem işletmelere hem de çalışanlara bir nebze olsun fayda sağlayacaktır. Peki nedir kısa çalışma ödeneği? Yeni bir düzenleme mi? Tabii ki değil. Sadece koronavirüs salgınından sonra yapılan ek düzenlemelerle başvurular daha kolay hale gelmiş ve faydalanan işçi sayısı artırılmıştır. Kısa çalışma ödeneği genel, ekonomik, sektörel, bölgesel, zorlayıcı sebeplerle iş yerindeki haftalık çalışma sürelerinin geçici olarak en az süreyle üçte bir oranında azaltılması veya süreklilik şartı aranmaksızın iş yerinde faaliyetin tamamen veya kısmen en az dört hafta süreyle durdurulması hallerinde istihdamı koruyan bir uygulamadır. Bu uygulama ile birlikte iş yerinde üç ayı aşmamak üzere sigortalılara çalışamadıkları dönem için gelir desteği sağlamaktadır. Kısa çalışma ödeneğinin sağladığı faydalar nelerdir diye soracak olursak, işçilere kısa çalışma ödeneğinin ödenmesi. Bu da on iki aylık günlük ortalama kazancın yüzde altmışı. Bu tutar asgari ücretin yüzde yüz ellisine geçemez. Yani iki bin yirmi yılı için maksimum tutar dört bin üç yüz seksen lira doksan dokuz kuruştur. Bir başka faydası ise işçilerin genel sağlık sigorta primlerinin ödenmesidir. Kısa çalışma ödeneği nasıl uygulanır? Genel, ekonomik, sektörel, bölgesel, kriz ve zorlayıcı sebeplerin bulunması, iş yerinde çalışma sürelerinin geçici olarak önemli ölçüde azaltılması veya iş yerinde faaliyetin tamamen veya kısmen durmuş olması gerekir. Yani çalışma saatlerinin en az üçte bir oranında azalması veya süreklilik koşulu aranmaksızın en az dört hafta süreyle faaliyetin tamamen veya kısmen durdurulmuş olması gerekmektedir.
Bu şartların oluşması durumunda İşkur'a müracaatta bulunulması ve iş müfettişlerince yapılan uygunluk tespiti sonucunda uygun görülmesi sonucunda kısa çalışma ödeneği uygulanır. Bildirim ve talebin değerlendirilme süreci nasıl yapılır? Personel bilgilerinin yer aldığı şu anda ekrana da yansımış olan listeyi tam ve doğru bir şekilde düzenleyip, kaşeleyip, imzalayıp, e, imzalamamız gerekir. Yine ekranda görmüş olduğumuz başvuru talep formunu da eksiksiz ve her sayfası kaşeli imzalı doldurulur. İspatlayıcı evraklarla birlikte İşkur'a elektronik posta yoluyla başvurulur. Peki nedir bu ispatlayıcı evraklar? Şu anda bir örneği e, yine ekrana yansıtılmış bir yönetim kurulu karar örneği yer almaktadır. Veyahut faaliyeti kanun ile durdurulmuş olan işletmelerin ruhsatları olabilir. Örneğin eğitim kurumları, kuaförler, e, bu işletmelerin ruhsat fotokopileri de bahsettiğimiz evraklarla birlikte İşkur'a elektronik posta yoluyla gönderilir. İşletmelerin şubeleri varsa her şubede aynı şekilde müracaatlarını yapıp İşkur'a elektronik posta yoluyla gönderirler. İşveren tarafından yapılır. İşçiler müracaatta bulunamazlar. Kimler kısa çalışma ödeneği alır? Daha öncesinden bahsettiğim gibi koronavirüs salgınından sonra yapılan düzenlemelerle şartlar kolaylaştırılmıştı. otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olmak üzere koronadan kaynaklı yapılan başvurularda son üç yıl için dört yüz elli gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olması gerekiyor. Kısa çalışma başlama tarihinden önceki son altmış gün kesintisiz çalışmış olması gerekmektedir. Bu koşulları taşımıyorsa kısa çalışma ödeneğinden fazla olmamak üzere işsizlik ödeneğinde kalan hak sahipliği kadar kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilecektir. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanan işçi, işveren tarafından çıkartılmaması gerekir. Ahlak ve iyi niyet kuralları hariç. Ne kadar süreyle faydalanır sorusuna ise devam ettiği sürece üç ayı aşamaz. Cumhurbaşkanı kararı ile bu süre altı aya kadar uzatılabilir. Başlangıç tarihinden itibaren yedi gün sonra başlar ve o yedi günlük ücretin yüzde ellisini işveren öder. İşsizlik ödeneğinden kesilemeyeceğinin şartını yine Cumhurbaşkanlığı makamı yetkilidir.
Kısa çalışma dolduğu halde süreç devam etse dahi kendiliğinden sona erecektir. İşçilerin işbaşı yapmaları veya tam zamanlı olarak çalışmaya başlamaları gerekmektedir. Bunun için herhangi bir çağrıya gerek yoktur. Kanunda belirtilen üç aylık süre dolmamasına rağmen kısa çalışmanın ortadan kalkması ile sona ermiş olacaktır. Bu durumda işletme, İşkur'a ve çalışana altı iş günü içerisinde yazılı olarak e, bildirmek zorundadır. Kısa çalışma yapılan süreler için kısa çalışmaya tabi tutulan işçiler adına yapılan e, aylık bildirgede eksik gün sebebine on sekiz kodu yani kısa çalışma ödeneği diye belirtmemiz gerekiyor. Fazla ve yersiz ödemelerde kurum yasal faizi ile tahsil edecektir. Kısa çalışma ödeneği hangi durumlarda kesilir? Faydalanan işçinin başka bir işe girmesi, yaşlılık aylığı bağlanması, herhangi bir sebeple silah altına alınması, personelin işten ayrılması veyahut geçici iş göremezlik ödeneğinin bağlanması durumunda kısa çalışma ödeneği kesilir. Son olarak e, işveren e, işçilerin çalışma sürelerine e, ilişkin kayıtları tutmak ve istenildiği takdirde kuruma ibraz etmek zorundadır. Evet kıymetli işverenler, kısa çalışma ödeneği ile ilgili özet bir bilgiyle sizlere faydalı olmaya çalıştım. Sağlıklı, huzurlu günlere kavuşmak umuduyla sevgiyle kalın.